Evet arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün tura çıkıyorum Sivas'a doğru. İlk planım Sivas. Ondan sonra planım yok. Havada biraz bozuk. İnşallah sıkıntı çıkmadan gideceğiz. Motorun arkası da bayağı ağır oldu yalnız. Eylül ayındayız. Aslında bu turu bu kadar bekletmemem lazımdı ama şu şehir içinden bir kurtulayım da, şehir içinden nefret ediyorum. Amasya güzergahından gideceğim. Amasya, Tokat, Erbaa'dan geçiyor galiba. Öyle hatırlıyorum. Oradan Sivas'a, Sivas'ta geçeceğim. Evet arkadaşlar, şu an Atakum'dayım. Samsun merkezdeyim yani kısaca. Buradan Otogar taraftan döneceğim. Çevre yolundan beri devam edeceğim. Samsun'a geldim, hava güzelmiş. Ama bu Kavak yoluna galiba üşüyeceğim. Burası çok sıcak harbiden. Bafra'dan çıkarken harbiden bir an tedirgin oldum. Yola çıksam mı çıkmasam mı diye. Şu an hiç pişman değilim yani. Hava on numara gidiyorum ama şuralarda kara bulut var. İnşallah onlara yakalanmam ya. Hadi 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 hadi, geçtim vallahi. Yaz. Yazarsan yaz. Bana ne? <laughs> Ben Samsun'da yokum artık. <laughs> Plakama yollarlarsa ne olacak ama? Ankara yol istikametinde ben sola döneceğim. Ankara yoluna döndük. Bundan sonrası rahat ya. Bu Samsun'un şehir merkezi var ya, insanı çok yoruyor ya. Işıklar falan filan derken. Şimdi üç şeritli yol geldi önüme. Trabzon taraf hava bozuk. Ama ben bu tarafa doğru gidiyorum. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, Kavak'tayım. Şu güzelliğe bak ya. Dünyanın en büyük Türk bayrağı Samsun'umuzda dalgalanıyor. Bu harbiden gurur verici yani. Biraz dinlenmem lazım. Kaç kilometre? 86 kilometre yapmışım. Dinlenelim ya. Acelemiz mi var anasını satayım? Ya çok güzel dalgalanıyor ya. Vıcı vıcı yiyeceğim ya. Ay maşallah. Yukarıdayken öyle dalgalanmıyordu sanki ya. 580 kilo ağırlığı olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam. Direkt bakmadım yani, aklımda öyle hatırlıyorum. Bu da kırmızı. Bu da kırmızı beyaz. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, Ankara yolundan dönüyoruz Amasya tarafına doğru. Amasya, Sivas, Erzurum. Amasya'da dururuz ya herhalde. Amasya'yı gezdiğim için hiç merak etmiyorum. Kalesi falan çok güzel. Şu rüzgar gülleri çok hoşuma gidiyor ya. Evet, Amasya istikametine dönmüş bulunuyorum. <laughs> Şu yola bak be. Dümdüz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, Amasya merkezdeyiz. Yukarısı Amasya Kalesi. Bu Amasya'nın girişinde kalıyor. Hemen girişinden yukarı yol var. Biz oraya geçen gelmemizde şansa bulmuştuk. Yoksa biz de kaleye gittiğini bilmiyorduk oranın. Evet, Saat Kulesi. Bu tünel nereye gidiyor acaba? Çok merak ediyorum. Ferhat Tüneliymiş. Biz geçen sene burada soğuk havalarda gelmiştik ya. Şimdi hava 10 numara biliyor musun? Samsun'da hava soğuktu ama burada güzel. Şu Kent meydanı falan 10 numara, 5 yıldız ya. Şuraya baksana. Şurası dağlık, burası şehir. Aynı Safranbolu evleri gibi. Ya şu tepede manzarası çok güzel biliyor musun? Yani şu an vaktim olsa uğrayacağım. Benim daha çok yolum var. Daha yolu anca yarılamışımdır belki. Şuraya çekeyim ya. Herkes motoru buraya çekmiş. Ben de çekeyim. Ne olacak? Of, manzara güzel. Geçen de buraya çekmiştik aynen. Irmağı akıyor. Çok güzel ya. Biz şuraya çıkmıştık. Şuraya çıktığımı hatırlamıyorum da. Ya bir de ben buraya bir gün gece gelmek istiyorum. Çünkü şuranın aydınlatmaları falan var. Çok güzel oluyor. Yani fotoğraflarda görmüştüm. Evet arkadaşlar, Amasya'dan yavaş yavaş ayrılıyorum. Buradan Tokat Turhal'a doğru gideceğim. Oradan Sivas'a geçeceğiz. Da burada çok sıcak hava var ya. Ama bir yerde duracağım. Konaklamam lazım. Konaklayacağım diyorum. Bir yerde durmam lazım. Hiçbir yerde doğru düzgün mola vermedim ya. Sanki sabahhaneye şey yetiştiriyormuş gibi.
Evet arkadaşlar, şu an Tokat Turhal'dayız. Tokat'a da az kaldı. Oradan da Sivas'a geçeceğiz. Şurada kale var galiba. Yozgat'tan beri geri dönmeyi düşünüyorum Sivas'a geldikten sonra. Sivas'a gittikten sonra. <laughs> Evet arkadaşlar, Tokat merkezdeyiz. Tokat merkez buraya gidiyor, ben Sivas'a doğru dönüyorum buradan. Geliyor kalem taştı. Tokat merkeze girmek isterdim ama vaktim kalmadı. Akşam olmaya başladı. Saat 4 oldu. 4 saattir yoldayım tam tamına. Sivas'a 112 kilometrem var. Ayrıyetten 70-80 kilometre daha bir ilçeye gideceğim. Bayağı bir yolum var yine. 100 kilometre hiç durmadan geldim. Amasya'dan Tokat'a kadar hiç durmadan geldim. Bakalım. Biraz daha gidelim de mola vereceğim zaten. Yoruldum ya.
Biraz kendimi de çekeyim. Çay içiyorum. Saçlarım maçlarım hepsi birbirine karıştı ya. Tahminimce kaç kilometre yapmışım bir bakayım ya. 287 kilometre yapmışım. Ama Amasya'da falan durduğum için biraz uzun sürdü. Ya yavaş yavaş gidiyorum, öyle acelem yok. Güzel güzel gidiyorum yani. Hadi yolda görüşürüz.
Evet arkadaşlar, Sivas merkezdeyim ve gökkuşağı çıktı. Görüyor musunuz bilmiyorum ama şu taraf tamamen yağmur. Ama çok güzel gözüküyor. Şuraya baksana. Gökkuşağı.
Oğlum o kadar yol gelip de Sivas'ta şimdi yağmura tutulmak var ya. İnşallah tutmam ama yağıyormuş yani. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, şu an Sivas'tayım. Sivas'ın Ulaş ilçesine gideceğim de vallahi çok fena gök gürlüyor. Şuralara baksana. Yağmur yağıyormuş zaten o taraflara. Buraya kadar gelip de yağmur görmedik. Bakalım bundan sonra ne olacak? Yolda göreceğiz. Şu an Shell'deyim. Hep de Shell'den yakıt aldım ha. Zaten motoru hep Shell'den yakıt alıyorum. Bu zamana kadar 2 ya da 3 farklı petrolden almışımdır. Yakıtı Shell'den, karıyı elden alın. Söze bak. <laughs>
Evet arkadaşlar, Sivas Ulaş'tayım. Hava yağacak gibi de yağmıyor gibi de, şom ağzımı açmayayım yine de. Ama Sivas merkeze baksana abi. Sivas merkeze gelene kadar hiçbir şey yoktu. Lan çok güzel yol lan, çok güzel lan buralar. Oğlum çok güzel lan. Yağmur da yağıyor. <laughs> Bayağı ıslandım ya.
Arıyorum zaten.
Tamam ben de ararım bunu. Tamam eyvallah, sağ ol.
Evet, ben geldim. Yoruldum ama. Buradan mı giriş? Tamam, geliyor. Tamam.
Güzel bir gündü. Son bir 10-15 kilometre kala bayağı ıslandım. Yani aslında bir iki kilometre kala falan bayağı ıslandım. Ondan önce bu kadar yağmur yemedim. Ne bileyim, bir tuhaf havası var. Hadi görüşürüz, bay bay. Evet arkadaşlar, şu an Sivas merkezdeyim. Bugün buralarda takıldım ve arabayla. Bugün araba kullandık. Bugün arabayla geçti. Yarın da dinlenirim herhalde. Yozgat taraftan gitmeyi düşünüyorum. Oradan giderim herhalde. Beğendim yani. Sivas merkez güzelmiş. Yolda görüşürüz.
Evet arkadaşlar, 2 günden beri Sivas'tayım. Bayağı bir burada bir gezdim, dolaştım. Fotoğrafları şuraya bir yere koyarım. Pek fazla video çekmedim. 2 gün arabayla dolaştım. 2 gün sonra motoruma kavuştum. 2 gün buralarda arabayla dolaştık. Zevkliydi. Hoşuma gitti. Sivas'ın böyle kırsal alanları falan çok hoşuma gitti yani harbiden. Normalde Karadeniz insanı ormansız yaşayamaz ama yani hoşuma gitti harbiden yani böyle kırsal olması, yolların güzel olması, şuralara falan bakmayın da. Yani harbiden yolları çok güzel. İşte ilerlerde falan tabii 2 gün önce video çekmiştim, ondan kalan görüntüleri biliyorsunuz zaten. Güzel yer ya, güzel memleket. Ama ne kadar da olsa kendi memleketin her zaman başka güzeldir yani. O yüzden ama bu sefer güzergahımdan Amasya, Tokat'tan değil de Yozgat, Çorum üzerinden beri gideceğim. Biraz daha bir 100, 110 kilometre, 100 kilometre daha fazla. Yani maksat yol yapmak için yola çıktım zaten. Saat 10 oldu. Saat şu an 10. Yola çıktığımda 12 idi mesela. Bugün saat 10'da çıkıyorum. 2 saat daha erken. Hem de yol yaparım dedim. 100 kilometre fazla olduğu için saat 10'da çıktım diyeyim. Yani 10'da değil, saat 9.45. Şöyle şöyle yavaş yavaş kaptıralım. Hadi yolda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, Yozgat'a az bir yolum kaldı. Bak bu çok hoşuma gitti bak. <laughs> Nereden akıyor belli değil. Oo, hava da güzel. Devam ki. Evet arkadaşlar, Yozgat'tayız.
Şimdi tane. Şehir merkezine nereden giriliyor acaba? Valilik buradanmış. Ha, keşke girseydim ben buradan. Küçük burası ya. Sivas'a göre küçük ama güzel. Yozgat. Merkezi burası mı acaba? Yozgat otobüs terminali. Buradaymış. Bir ileriden bir tabela var orada. Oradan döneyim ben. Yozgat merkez. Buranın meydanı nerede acaba? Bu yol nereye gidiyor? Bu yol nereye gidiyor? Şuradan gidelim bakalım. Ulan her yerde öncü var ya. Başlayacağım böyle işe. Oo, Yozgat Lisesi. Güzelmiş ha. Vallahi hiç araştırmadım. Direkt daldım Yozgat'ın içine. Hani böyle gezilecek yer falan filan hiç bakmadım yani. Bugün ne lan? Bugün cumartesi değil mi? Niye o gençler dışarıda? Ortaokul.
Yozgat Şahin Tepesi'ndeyim. Şu an motor bıraktığım ileride duruyor. Da burada kimse yok. Nedense ben de ona şaşırıyorum. Ama güzel. Şuraya bak. Ama pek yüksek bina yok. Bir görmedim yani. Şuralarda fazla falan var yani. Güzel. Yukarı tarafı restorantmış. Hem de düğün salonu. Ama güzel olur ha burada düğün salonu falan. Akşam buraların falan parlaması falan güzel olur. Yozgat Belediyesi bankında. Ay yoruldum be sabahtan beri. Sabah 10'da çıktım yola. Saat şu an 1'i geçti. 3 saattir falan yoldayım. Benim buradan da bir sürü yolum var yani. Yola belki de yaralamamışımdır. Yaralamadım tabii. Sonra buradan Çorum, Çorum'dan sonra Samsun merkez falan. Sonra memleketim olan Bafra'ya döneceğim. Hadi bakalım.
Burada baraj mı var? Ne var? Bir şey var burada. Baksana. Yozgat bu tarafta, bunun arka tarafı. Yani tepede burası olduğu için. Ha, mesire alanları falan var burada. Güzel yermiş. Piknik için güzel yer. Burada da büyük evler var. Merkezde yok la böyle büyük evler. Yozgat. Meydan burası galiba. Bir etkinlik var ama ne var bilmiyorum.
Ne var acaba? Oo, saat kulesi de buradaymış. Güleş var ha. Güleşçileri gördüm. Ankara. Ankara yoluna döneceğim herhalde ya. Evet, Çorum tarafa doğru döndüm. Ama şehrin öbür tarafından değil, sonundan beri. Az da Ankara'ya gidiyordum ya. Buranın yolu kötü herhalde ya. Hadi bakalım. Ha. Şu an Çorum'dayız. Boğazkale yolundan beri geldik Yozgat taraftan. Yolları çok beğendim. Petrolcü abi bana normalde oradan gitme dedi. Oranın yolu bozuk ama ben oradan gittim. Motorcu olduğumuz için virajları seviyoruz. Oranın yolları virajlıydı. Baya baya zevkliydi yani. Kaç kilometre yapmışız lan? Bugün 417 kilometre yapmışız. Güzel gidiyoruz. Şu an Çorum'da bir duracağım. Biraz takılırım. Ondan sonra devam. Samsun'a doğru yardıracağız. Yolum bitiyor, üzülüyorum ama yapacak bir şey yok artık. Çünkü çok alıştım yani yola şey yapmaya. Bir 1000 kilometre daha giderdim yani. Hadi yan baba ya. Çorum'a daha önce gelmiştim. O yüzden merak etmiyorum fazla da. Durmak amaçlı işte. Ulan her yerde bir saat kulesi var ya. Yozgat'ta da vardı. Amasya'da da vardı. Samsun 19 Mayıs ilçede de var. Var yani, her yerde var galiba. <laughs> Ha, merkezi bura. Çorum Belediyesi. Çorum, Çorum 19 plaka. Sabah iyi kahvaltı yapmışım. Teyzem bana iyi baktı. <laughs> Vallahi mont çıkardım buraya koydum ya. Terden soğuldum. Bim'den bir şeyler aldım. Ufak tefek kırık çırık şeyler. Onları bir yerde yemem lazım. Ben de şeker olduğu için öyle aksisiz bir yere gidemem yani. Ha, bir park diyor, şuraya gireyim bak. 30 dereceymiş. İnşallah bir şey demezler ya. Motorla girdim ama.
Yakıtım da kalmamış anasını satayım. Oh oh. Evet. Samsun'a geldik şu an. Şu an Atakum'dayız. Ama ben Atakum'da yaşamadığım için daha bir 40-50 kilometre yolum daha var. Bu virajdan hep korkmuşumdur ya. Vay be. Lan Samsun aynı bıraktığım gibi lan. Hava yine bozuk burada. Sabah yanıyordum anasını satayım Yozgat Çorum falan. Burada hava soğuk. Ha, Samsun'a geldik, trafik başladı ha. Standart Samsun. Lan çok iyi geldim ha. Evet arkadaşlar. Eve geldim. Kaç kilometre yapmışım? Toplamda 1088 kilometre yapmışım bugün. Bugün de 635 kilometre yapmışım. Bugün güzeldi. İlk Yozgat'a uğradık. Ondan sonra Çorum. Ondan sonra öyle mi lan? Oğlum bayağı gezince de şey oldum ya. Yozgat, Çorum. Ha, Sivas'tan yola çıktım evet. Sabah Sivas'taydım. Güzel bir turdu. Güzel bir eğlenceydi. Ve hiç polise yakalanmadım. Hiç polis durdurmadı beni. Daha doğrusu ben hiç polis görmedim bile yolda. Güzel bir deneyim oldu. Ama bayağı yoruldum ya. Bugün bayağı bir kilometre yaptım. Ayrıyetten de kilometreden ziyade Samsun beni bayağı oyaladı. Buradan buraya gelirken 50 kilometrelik yol nasıl yordu beni ya. Oh. Alevim ya. Güzel yolculuk yaptık seninle. Bakalım kaç lira yakmışım. Buraya da yazarım onu. Takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hadi görüşmek üzere. Bay bay.
Oğlum ben bunları motora nasıl yığmışım lan? Bir sürü şey var burada. Güzel bir turdu.